Arkadaşlar, ne aldığımı açıyoruz. İlk önce şu tarafımı açayım yoksa şu taraf mı? Tamam. İlk önce deniz kız maskesi var. Onu aldım. 4 tane maske alabildim. Annem izin verdi. Eskiden maske izin vermiyordu. Biraz ıslanmış ama bir şey olmaz. Öteki maskelerde. Buna bakın, çok güzel. Buna da biraz damlamış. Şu galiba ruj bakımı. Şu da galiba ruj bakımı. Şimdi yeni şeker almıştım. Onu göstereyim. Şimdi şeker aldım. Bunu hiç tatmamıştım. O yüzden sizin için tadacağım. En son başka bunu almıştım. Turuncu yeri yiyorum. Burayı bir yemiyorum. Çünkü oraya tatmıştım ama tadı biraz değişikti. Şimdi yine oyuncaklar aldım. Onları göstereceğim. Şimdi bunu aldım. Gamze'de de aynısı var. İki tane Kuromi. İki tane Hello Kitty. İki tane My Melody. Oo, Cinnamoroll yok. Ama arkasında var. Böyle. Başka oyuncağı da göstereyim. Aldım. Bakın, çok güzel. Yine kanlı. Galiba onu ilk önce yapıyorum. Onu da sonra sticker yapıyorum galiba. Sticker oluyor onu da sonra galiba böyle. Bakın. Böyle. Şimdi taksi göstereyim. Arkadaşlar bakın, kocaman saksı aldım. Emine ve ben, Emine ve Gamze ben. Biz bunu çok sevdik. O yüzden ben de deksak gibi aldım. <laughs> Çok şişko valla. Böyle. Emine ile bunu tatmıştık. Ama siz göremediniz, kusura bakmayın ama o beğenmişti ve Dubai çikolatasıyı da beğenmişti o. Böyle Gamze'yle de tatmıştık, onu gördünüz tabii. Böyle. Arkadaşlar, bunu tatacağım. Çok güzel kokuyor. Ay, <laughs> Çok güzel. Güzel. Sizinle görüşmek üzere. Bye bye.